Ha, ikisi dört doğurduğundan ikisi öldü.
Ha, bunları diyorsun sen. Bu koyun mu dördü doğurdu?
Dört doğurdu. İkisi öldüğünden ölü doğdu.
Ha, 41 kere maşallah ya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi koyunu? Daha genç herhalde koyun da, fazla da bir ihtiyar da değil yani.
Genç, genç.
Genç hayvan dördüz doğurmuş. İkizlik oranı nasıl? Yüksek mi?
Ya belli bazen bazı yıl yarı yarı ölüyor, bazı 10 tane ölüyor. Yıla göre değişiyor hayvan olduğu
Hava şartlarına değil mi? Doğru söylüyorsun ya. Havanın soğukluğu şeyi, hayvanın şeyi. Ama hayvanlar genelde genç, güzel.
Kırkılacakından geç kaldı işte, kırkımı geldi.
Tabii havalar ısınmış. Bak keçiyi, bakın arkadaşlar. Şöyle gösterelim keçiyi de size. Sütünü bugün sağmadın herhalde daha.
Akşam ne sayıyoruz?
Akşamdan akşama mı sayıyorsun?
Akşam
Ha, ben de sabah akşam sağıyor bazıları ya.
Ya bazen işte boş kaldı sabah sayıyoruz. Bazen
Tabii bugün de köyde hayırımız var değil mi? Köy hayırımız var. Ben daha çok keçileri seviyorum dostum. Keçiyi yani.
Ya keçi muzur oluyor biraz da işte ihtiyacını tutuyoruz kendimiz içinde.
Muzur, <laughs> O öbür Değil mi?
Meyveye çok sarıyor.
Şeye, koyun yerde ota bakıyor.
O yere bakıyor. O keçinin gözü havada oluyor.
Çok güzel olmuş ya maşallah, güzel.